Kamil Bey, Feride Hanım. Hala son seansa niye gelmediğinizi anlamadım ben. Tutarsız konuşuyorsunuz. Haber de vermediniz.
Ee,
Yani unutmuşuz doktor hanım.
hı hı.
Ama bu önemli Feride Hanım. Bu arada yeni saçınız çok yakışmış.
Teşekkürler doktor hanım. En azından siz fark ettiniz.
Peki, şimdi ne oldu anlatın bana. Bir şey olmuş, anlayabiliyorum bunu.
Yok canım.
Yani ne olabilir ki doktor hanım?
Ne istiyorsunuz benden ya? Ya lütfen bırakın beni. Telefonum da cüzdanım da sizde kalabilir. Aa.
Sakin, sakin ol, sakin ol. Çok zamanımız var. Konuşacağız. Hı? Karının resmi mi bu, ha?
E, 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 evet, evet. Cavidan, Cavidan'ım benim. İki de küçük kızımız var.
Tamam lan miyavlama. Biz de ördek beslemiyoruz evde. Herkesin çocuğu var.
Ama adam kaçırmak büyük suç.
Bak, bağırınca ne olduğunu biliyorsun değil mi artık? İstiyor musun ağzına patates?
Hayır.
Bakın, bir sorun yaşıyorsunuz diye kimse çocuğunuzu alamaz öyle. Siz ilerleme kaydettiniz. Tabii ki karşınıza bazı sorunlar çıkacak. Her ailede olur bunlar. Ve bana her şeyi anlatabilirsiniz.
Niye kredi kartın yok lan senin?
Psikopat. Birazdan bulacaklar seni lan. Pişman olacaksın.
Yani diyorsunuz ki doktor hanım, aramızda kalacak bunlar, öyle mi?
Tabii ki Feride Hanım, rahat olun lütfen. Doktor hasta gizliliği diye bir şey var.
Ee, hmm.
Kamil, buraya geliyoruz, bir sürü para veriyoruz. Yardım alalım bari. Aramızda kalacak diyor.
Ben ilk raporumu olumlu olarak verdim zaten. Siz birbirinizin kafasına tava geçirmekten nerelere geldiniz?
Biri mesaj atıp duruyor. Şifresi kaç lan bu telefonun? Acil bir şey çıkar, Allah muhafaza. Hmm.
Kamil, bıraksana lan adamı.
Feride, sen bir çay yap bize.
Suça karışmayacağım Kamil.
Tamam Feride. Kaçak çay yapma, legal çaydan yap.
Vallahi yüreğime inecek Kamil.
Kamil Bey lütfen ya.
Beğendin mi yaptığını Feride? İfşa ettin beni.
Tamam doktor hanım. Madem aramızda kalacak. Söyleyelim Kamil.
Doktor hanım, ben dün...
Gözaltındaydı doktor hanım. O yüzden gelemedik.
Lan!
Nezarete aldılar.
Lan ben başka bir şey uyduracaktım. Feride!
Tekrar hapse girecek diye çok korkuyorum doktor hanım.
Tekrar hapse girmek mi? Daha önce hapse mi girmiştiniz Kamil Bey?
Evet, içeride bir yıl yattı bu gerizekalı.
Feride, doktor her şeyi anlat demedi ki.
İçeride beş kişiyi revire gönderdiğini anlatmadım zaten Kamil.
Yok artık ya. Anlatacak mısınız Kamil Bey?
Şimdi doktor hanım, yanlış bir izlenim vermek istemem. Aman evet, yaptım. Daha sarı ışık yanarken götümün dibinde kornayı bir kökledi. Müşterinin çocuğu elindeki dondurmayı külahıyla yuttu. Bu çok önemli değil ama sonra çocuk arka koltuğa geniş geniş kustu. Ben de indim arabadan, kodum yumruğu gözünün üstüne.
Bu yüzden bir yıl yatmanıza değdi mi peki?
Yok. Adamın akrabaları gelince o zaman biraz değdi. <laughs> Onları da indirdim. Grup indirimi yaptım. <laughs> Ama bir daha olmadı doktor hanım. Hep söyledim kendime. İçerisi kötü, dışarısı iyi. İçerisi kötü, dışarısı iyi.
Kamil Bey yeter. Öfkenizi kontrol edeceksiniz. Şimdi geçmişi bırakalım. Anlatın bana bu hafta ne oldu? Olay nedir?
Bankanın camını indirdi doktor hanım. Camı kırıp bankaya da camdan girdi.
Aa, Kamil Bey yok artık. Camdan mı girdiniz bankaya?
E ne olmuş? Banka bize her yerden gece gündüz giriyor. Ona bir şey söyleyen yok.
Ay. Yani bak, düşmanını bile seçmen lazım Kamil. Banka kim, sen kimsin lan? Bankaya yumruğunu koyamazsın. Bu kadar zengin bir düşmanın olamaz senin.
Hangi banka Kamil Bey?
Reklamını yapmak istemiyorum şimdi. Hoş, hepsi aynı zaten.
Ne reklamı Kamil Bey? Burada bizden başka kimse yok. Bizi duyan eden yok.
İşte orasını bilmiyorum doktor hanım. Her an her yerdeler.
Pul kameralar varmış şimdi, uçuyorlar, konuyorlar. Hmm.
Ben size bir sakinleştirici yazayım mı Kamil Bey? Paranoya başlamış gibi görünüyor.
Doktor hanım yazmayın. Çünkü şimdi trafiğe çıkıyor ya bu. İlaç alınca uyuyor direksiyon başında.
Yo.
Daha önce aldı mı ilaç?
Evet aldı.
Hayır efendim, almadım.
Aldın, otobanda uyudun ya sen.
Lan benden iyi mi bileceksin Feride? Ayran içtim diye oldu.
Senden iyi bileceğim Kamil, çünkü ben verdim o ilacı sana. Yani, yani sinirli ya bu, sakin olsun diye.
Bak ya. Ne verdin lan bana?
Çok önemli değil, atları sakinleştiren bir şey işte.
Ben de ayrandan mahrum ediyorum kendimi mal gibi. At ilacı vermiş bana sürtük. Sonra Kamil niye kopuyor?
Kamil Bey, bu öfkenizi kontrol altına alacaksınız artık. Şimdi hemen bankaya gidin, camın parasını ödeyin, özür dileyin. Siciliniz için hiç iyi değil bunlar.
Cam kolay doktor hanım. Adam ne olacak peki?
Hangi adam Feride Hanım?
Hmm. Hmm. Niye cevap vermiyorsun lan?
Abi ne bileyim ben niye yazılar küçük ya?
Bunda bilmeyecek bir şey yok. Yazılar küçük çünkü tuzaklarla dolu. Kocaman yarakları minicik minicik yapıp çakmışsınız aralara. otuz sayfalık sözleşme mi olur lan? Ben bu kadar yazı okusam fakültede ders verirdim. Sonra sıkılıyoruz, okumadan imzayı çakıyoruz. Ne güzel değil mi?
Okumayı sevmiyorsunuz diye mi beni bağladınız acaba? Ha?
Lan bir ben mi sevmiyorum? Bütün yayın evleri benim yüzümden mi matbaa oldu?
Ya çözün beni lütfen.
Önce sen beni çöz, eşşoğlu eşek.
E,
Bir bağladınız, pasa sıkıyorsunuz. Yok yıllık aidat. Yok hesap işletim, yok dosya masrafı, yok komisyon, yok E F T masrafı.
Kamil Bey, cüzdanımda dolarlar var. Alın onları lütfen.
Sen al paranı götüne sok. Pardon, senin ellerin bağlı. Ben yardımcı olayım mı?
Ah, yalvarırım ne olur.
Benim kendi paramı niye vermediniz lan? otuz bin lira çekeceğim. Aa, yok şimdi bizde o kadar. Nasıl yok lan? Bankasınız siz. Sizde yok, bende mi olacak?
Haklısınız, haklısınız Kamil Bey.
Para yatırırken aa, o kadar yerimiz yok demiyorsunuz. Almayı biliyorsunuz. Lavuk!
Sinek gibi emiyorsunuz milletin kanını. Şubeden şubeye para gönderiyorum. otuz lira. Niye kesiyorsun lan bu parayı?
Ay. Kamil Bey ya, yap.
Söyle bana lan. Niye kesiyorsun o parayı? Niye? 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 Niye?
Kamil Bey yapmayın. Ben sadece müdürüm. Ya.
Ah, niye beni delirtiyorsunuz? Cam çerçeve kırıyorum.
Kamil Bey sadece müdürüm ben ya. <laughs>
Aman Allah'ım. Cam çerçeve yetmedi. Sonra gidip banka müdürünü mü kaçırdınız? Bu çok büyük, çok ciddi bir suç. Cezası hapistir. Belki yıllarca.
Ama aramızda kalacak değil mi?
Siz manyak mısınız Feride Hanım? Bu nasıl aramızda kalabilir ki? Zaten adam çoktan gitmiş şikayetçi olmuştur. Yok, olamaz. Adam hala sizin evde değil, değil mi? Lütfen bana olmadığını söyleyin.
Ee,
Bu Musa yine arıyor. Nasıl müşteri bu?
Musa e, arkadaşım.
Eşkıya Kamil. Hadi gitmemiz lazım artık. Bu sefer de kaçıramayız seansı. Bekliyor doktor.
Bak müdür. Biz şimdi bir terapiste gidip geleceğiz, tamam mı?
Çok iyi olur Kamil Bey. Tam isabetli. Ama önce beni çözün lütfen. Ama terapist çok iyi fikir.
Şaka mı yaptın sen? Şaka da yapıyor bu Feride. <laughs>
Bütün paramı alın. Beni bırakın ne olur.
Hırsız mıyız lan biz? Hala para diyor Allah'ın tefecisi. Kaç kere dedim kredi kartı istemiyorum diye. Hayır diyorum. Hayır hayır. Bunun nesini anlamıyorsunuz lan?
Özür dilerim Kamil Bey.
Doğum günümü niye kutluyorsun? Ki- kimse kutlamıyor. Sen niye kutluyorsun? Arkadaş bankaymış. Dost bankaymış. Arkadaş arkadaşı siker mi lan?
Kamil hadi bağla şunun ağzını da gidelim.
Artık suç ortağısın Feride.
Siz çıldırmışsınız. Cam bu yüzden mi anneannesinde kalıyor? Bana bakın, hemen eve dönüyorsunuz ve o adamı serbest bırakıyorsunuz. Anladınız mı beni psikopatlar? Sonuçlarına da katlanıyorsunuz. Hemen!
Al işte. Şimdi ne yapacaksın Kamil? Öldüreceğim mi adamı?
Bir sus Feride. Düşünemiyorum zaten.
Ya bunu zaten biliyoruz. Hemen gidip adamla aranı düzelt. Ay ne sever acaba? Baklava mı alsak?
Lan gerizekalı karı. Gerizekalı karı. Herifi kaçıralı kırk sekiz saat oldu. Kanepemize sıçmak zorunda kaldı. Glikoz çözer mi sence bu işi? Başka bir şey buluruz illaki.
E, ah, ah.
Yemediniz hiç baklava.
Ellerim bağlı diye olabilir mi Kamil Bey?
Sayın Müdür Bey, benim bu olayla hiç ilgim yok.
Ya bırakın beni ne olur.
Sayın müdürüm, ister miydim sizi böyle tutmak?
Allah rızası için. Siz beni çözün. Ben hepsini çözeceğim. Beni bırakın. Paranızı verelim. E F T'lerden de muaf tutacağız sizi. Komisyon da almayacağız.
Kamil, müdür beyi daha fazla yormasan altına sıçtı kendileri. Havalandır salonu da.
Ha, ha,
Ha?
Hmm.
ha,
Hmm. Mesaj geldi Musa Bey'den. E, sizi merak etmiş tabii.
ha.
Ay yeter artık Kamil. İnme geçireceğim.
Şikayetçi de olmayacağım. Kimse de bilmeyecek.
İşte ben nasıl güveneceğim size onu bilmiyorum.
Ha.
Aa, evet güveneceğim.
E, yani e, tabii ki şikayetçi olmayacağım. E, ama e, nasıl emin oldunuz? Çok affedersiniz.
Musa <laughs> yanlış anlamış yokluğunu. Aşkısından yanıt bekliyor. <laughs>
Kamil, şimdi de şantajcı mı oldun lan? Vallahi yeter artık.
Arkadaşıymış Musa. Arkadaş arkadaşı sikmez demiştik değil mi? <laughs>
E, e, Musa diye kaydettim ama Belgin o. E, sekreterim.
Cinsel tercihinize karışmıyoruz efendim. Bizi sikmezseniz problem yok. <laughs> Feride, makası getir. Tahliye zamanı. <laughs>
Ay.
Seni gidi seni. Seni gidi seni. Seni gidi seni.